Bazı insanlar vardır. Ne yaparsa yapsın, ne derse desin, mutlaka açıklama yapmak zorunda hisseder kendini. Sanki bir savunma avukatı gibi yaşar. En ufak bir sessizliğinde bile yanlış anlaşılmasın kaygısıyla dolup taşar. Yok canım, yanlış anlama. Aslında öyle değil, ben sadece diye başlayan cümleler artık hayatının parçası olmuştur. Ve belki sen de onlardan birisin. Farkında bile olmadan sürekli kendini açıklamaya çalışıyorsun. Ama bir dur, şöyle bir nefes al ve şu soruyu kendine sor. Gerçekten bu kadar açıklamaya, bu kadar izaha ihtiyacımız var mı? Her davranışımızı başkalarına anlatmak, her kararımızın gerekçesini sunmak. Bu bizim görevimiz mi? Yoksa başkalarının beklentilerini karşılamak için kendimizi yavaş yavaş tükettiğimiz bir alışkanlık mı? Açıklama yapmak başta masum bir ihtiyaç gibi görünür. Anlaşılmak isteriz, yargılanmaktan korkarız, yalnız kalmaktan çekiniriz. Bu yüzden içimizden gelen her davranışı, attığımız her adımı birilerine açıklama zorunluluğu hissederiz. Yanlış anlarlar, beni farklı biri sanarlar, küstürürüm, kaba durur gibi düşüncelerle yaşarız. Ve sonunda kendimiz olmaktan uzaklaşırız. İnsanlar çocukluktan itibaren buna alıştırılır. Bir çocuk sessiz kaldığında hemen sorgu başlar. Niye sustun? Bir şey mi oldu? Kızgın mısın? Halbuki belki sadece düşünüyordur, belki dinliyordur. Ama o sessizlik bile bir sorun olarak görülür. Sonra o çocuk büyür, genç olur, yetişkin olur, işe girer, çevre edinir. Ama bu kez baskı başka yerden gelir. Patron sorar, neden geç kaldın? Arkadaş sorar, niye aramadın? Aile sorar, neden böyle yaptın? Sevgili sorar, neden böyle davrandın? Ve sen her birine uzun uzun anlatmaya başlarsın. Belki gerçekten samimiyetle, belki sadece kendini aklamak için, belki de sadece kafan rahat olsun diye. Ama dikkat ettin mi? Ne kadar çok açıklama yaparsan yap, bazı insanlar seni anlamıyor. Hatta bazıları daha da çok sorgulamaya başlıyor. Çünkü açıklama her zaman anlamayı getirmez. Bazen de sadece seni daha açık bir hedef haline getirir. Bazı insanlar açıklamayı değil, malzeme toplamayı bekler. Senin söylediklerini empatiyle dinlemez. Onlar sadece bir sonraki tartışmada seni vuracak cümleleri toplar. Ama sen geçen gün böyle dememiş miydin? Der. Bak, sen şunu yapmıştın diye hatırlatır. Ve sen verdiğin her açıklamayla aslında karşındaki kişinin silahlarını da çoğaltırsın. Bu yüzden artık bazı şeyleri sormamız gerekiyor. Gerçekten herkesin bizi anlaması gerekiyor mu? Herkesin onayını almak zorunda mıyız? Ve biz neden sürekli olarak birilerinin kafasında iyi biri olarak kalma derdindeyiz?
Çünkü bizi büyütürken çoğu zaman ödül ve ceza sistemiyle büyütürler. İyi çocuk uslu durur. İyi çocuk laf dinler. İyi çocuk sebebini açıklar. Sen bu iyi çocuk kalıbına uydukça sevgi alırsın. Karşı geldiğinde ya dışlanırsın ya da susturulursun. Ve bu döngü senin içine işler. Sonra hayatının her alanına bu yansır. Bir karar aldığında hemen ardından bir cümle gelir. Ama neden böyle yaptın ki? Ve sen başlarsın anlatmaya, e, iş değiştirmişsindir. Şirket bana göre değildi. Yöneticilerle uyuşamıyordum. Daha iyi bir fırsat çıktı. Evlenmemişsindir. Kendimi hazır hissetmedim. Şu sıralar kariyerime odaklandım. Yalnız kalmak istemişsindir. Biraz kendimle vakit geçirmeye ihtiyacım vardı. Ama şunu unutuyorsun. Her açıklama seni biraz daha kendinden uzaklaştırabilir. Çünkü içinden geldiği gibi yaşamak yerine başkalarının anlayışına göre yaşamaya başlarsın. Bu bir tuzaktır. Sessizce kurulur ve sen farkına bile varmadan içine düşersin. Bir gün bir bakmışsın, artık bir şeyleri anlatmadan yapamıyorsun. Yalnız kalamazsın çünkü nedenini sormasınlar diye korkarsın. Reddetmek zordur çünkü neden reddettiğini anlatmak daha zordur. Hatta bir davete gitmemek bile sana büyük bir stres yaratır. Çünkü niye gelmedin sorusuna verilecek cevabı hazırlamış olman gerekir. Oysa bazen gerçekten hiçbir neden yoktur. Ya da vardır ama kimseyle paylaşmak istemezsin. Ve bu hakkındır. Açıklama yapmamak, gizlemek demek değildir. Açıklama yapmamak bir duruştur, bir sınır çizimidir. Düşünsene, biri sana neden böyle giyindin diyor. Sen de başlıyorsun anlatmaya. Bugün havaya baktım, sıcakmış. Üzerimde de bir şey yoktu. Üstelik diğerleri de spor giyinecek diye düşündüm. Ama o kişiye sorsan bu açıklamalar onu tatmin etmeyecek. Çünkü zaten seni anlamak için değil, seni yargılamak için o soruyu sordu. Ve sen açıklama yaptıkça o bir adım daha gelecek. O zaman neden böyle düşünüyorsun? Peki bunu yaparken şunu neden hesaba katmadın? Der. Cevap verdikçe açılan bir çukur gibi içine doğru çekilirsin. Bir noktada şunu fark edersin, sessizlik daha güçlü bir cevaptır. Çünkü susmak karşı tarafın içini kemirir. Merak doğurur ve merak bazen en sert açıklamadan bile daha sarsıcı olabilir. Zihnimiz boşluklara tahammül edemez. Biri konuşmadığında, biri açıklama yapmadığında hemen anlam yüklemeye başlarız. Demek ki suçlu, demek ki utanıyor, demek ki gizliyor. Belki hiçbir şey yoktur. Ama bizim zihnimiz boşluğu tamamlamak ister. Bu yüzden bazen bırak merak etsinler. Bırak kendi kafalarında senin nedenini, niyetini, sebebini kurcalasınlar.
Çünkü sen konuşmadıkça söylediklerin değil, duruşun konuşur. Ve bu çok daha etkileyicidir. Sessizlik bir zayıflık değil, çoğu zaman bir güçtür. Çünkü sessiz kalabilen kişi kendinden emindir. Sessiz kalabilen kişi açıklama yapmaya muhtaç değildir. O kişi herkesin kendisini anlaması gerektiği gibi bir beklenti içinde değildir. Ve işte T D S, tam da burada özgürlük başlar. Açıklama yapma zorunluluğundan kurtulmak aslında duygusal özgürlüğün ilk adımıdır. Çünkü bu bir karar değil, bir içsel dönüşümdür. İnsan önce kendini ikna eder. Ben bu kararı verdim çünkü böyle hissettim. Nokta diyebildiği anda hayatına yön verir. Ve bu noktadan sonra artık açıklamaya değil, kararlılığa ihtiyaç duyarsın. Kendinden şüphe etmediğin sürece kim ne derse desin seni sarsamaz. Bazen insanlar senden bir açıklama duymak ister. Çünkü senin açıklaman onların hayatındaki boşlukları dolduracaktır. Onlar senin üzerinden kendi duygusal yüklerini çözmeye çalışır. Ama bu senin görevin değildir. Senin görevin kendi hayatını anlamlı kılmaktır. Başkalarının seni anlamasını değil, senin kendini anlayışını önceliklendirmektir. Ve bazen gerçekten sadece susmak gerekir. Sadece uzaklaşmak, sadece açıklama yapmadan gitmek gerekir. Herkesin her şeyi bilmesine gerek yoktur. Çünkü her bilinen şey senin gizeminden bir parçayı götürür. Ve unutma, gizemli olan her zaman daha etkileyici, daha dikkat çekici ve daha güçlüdür. Gerçek bağ, açıklamaya ihtiyaç duymadan da kurulabilir. Gerçek dost sessizliğini de duyar. Gerçek sevgili cümle kurmasan da seni hisseder. Gerçek aile uzun uzun anlatmana gerek kalmadan senin hangi noktada olduğunu bilir. Açıklama ihtiyacı ilişki zayıfsa ortaya çıkar. Bu yüzden artık kendine şunu söylemenin vakti geldi. Ben sadece kendimi anlamakla yükümlüyüm. Başkalarının beni anlaması için yaşamıyorum. Anlayan olur, anlamayan olur. Ama ben her defasında kendimi anlatmaya çalışırken aslında kendimi yitiriyorum. Ve sen kendini ne kadar çok anlatırsan başkalarının gözünde o kadar açıklanması gereken birine dönüşürsün. Sürekli açıklama yapan bir insan bir süre sonra ciddiye alınmaz. Çünkü artık onun cümleleri tahmin edilebilir olur. Her şeyin bir gerekçesi olduğunda hiçbir şeyin değeri kalmaz. O yüzden bazen sadece gülümse. Sorulara cevap verme, sessiz kal, merak etsinler. Kafalarında senin hakkında bin türlü senaryo kursunlar. Ama sen kendi içinde huzurluysan bu senaryolar seni ilgilendirmez. Unutma, bazen açıklamamak anlatmamaktan değil, değmeyeceğini bilmektendir. Çünkü bazen karşındaki seni gerçekten duyamaz. O kadar kendiyle meşguldür ki senin en içten cümlen bile onda yankı bulmaz.
Ve işte bu yüzden sessizlik en doğru cevaptır. Kendi içinde netleştiysen dışarıya bir şey anlatmana gerek kalmaz. Çünkü gerçek huzur içte başlar ve dışarı taşan bir açıklamaya ihtiyaç duymaz. Hayatın zaten karmaşık, zaten yorucu. Bir de kendini sürekli anlatmaya çalışarak yorma. Kendi kararlarını al, uygula, gerekirse kaybet, gerekirse yanlış yap ama açıklama yapma. Çünkü herkes senin hikayeni bilmek zorunda değil. Herkes senin ne yaşadığını, ne hissettiğini, neden sustuğunu anlamak zorunda değil. Hayat sana ait ve bazen en büyük özgürlük hiçbir şey söylemeden yürümektir.